Düştün yine aklıma. Aklıma öyle bir düştün ki geceler sabaha bağlanmaz. Ay yüzüme küser. Duvarlar artık derdimi dinlemez oldu be. Tutamadım kendimi ya. Tutamadım. Gözyaşlarım sel oldu. Her gece olduğu gibi yüreğime senin sancın doldu. Doldu da gözlerim yaşlarımı tutamaz oldu. Sel oldu. Sana öldüm ben ya. Ah sen ya. Ah sen ya.
Ben seninim.
Toprak rengindeki saçların, umut veren gözlerin
Gibi görme
ve memleket dolu kokun yüreğimi yaktı be ya. Kursağıma doldu sensizlik. Özledim, özledim ama adını söyleyemedim işte. Söyleyemedim be ya. Öylece sustum. Ben sana öldüm be ya. Ben sana öldüm işte ya.
Gel seni benden ayırma, yar seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Sonra dedim ki şimdi gözleri kime bakar? Başı kime yaslanır? Elleri kime dokunur? Hiçbir şey diyemedim be ya.
Benim kalbim sana malumdur her.
Ağladım işte. Unutamadım be ya. Unutamadım.